Herkese merhabalar. Bugün iki bin yirmi bir yılında neredeyse hepimiz, dünyadaki sekiz milyar nüfusun neredeyse hepsi kendi inşa ettiğimiz yapılarda yaşıyoruz. Hepimiz değil ama neredeyse hepimizin başını sokabileceği bir yer var. Evet, bazılarımız betonarme yerlerde yaşıyor, bazılarımız çelik yapılarda çok daha güvenli şekilde yaşıyor. Bazılarımız hala e, kulübe benzeri yerlerde yaşıyor. Bazılarımızın yaşadığı yerler sadece dört duvar, hatta penceresi bile yok. Ama büyük çoğunluğumuzun e, başını sokabileceği, e, üstünün kapalı olduğu, üzerinde bir tavan olan yerlerde yaşıyor. Ama milattan önce on bine kadar durum hiç öyle değilmişti. Bazı kaynaklara göre iki buçuk milyon yıl, bazı kaynaklara göre yaklaşık iki nokta yedi milyon yıl, bazı kaynaklara göre ise üç milyon yıldır. üç milyon diyenler belki de hani yuvarlak söylemiş olmak için öyle söylüyorlardır belki de. üç milyon yıl öncesinden milattan önce on bine kadar, yani on iki bin yıl öncesine kadar insanlar mağaralarda yaşamış. Mağaralarda. Şu anda hala var olan mağaralarda. Bu yüzden buna bu kanalda mağara dönemi diyoruz. Hemen ilk sorumuzu soralım. Biz bunu nereden biliyoruz? Yani insanların yaklaşık iki nokta yedi, yaklaşık üç milyon yıl boyunca, yani on iki bin yıl öncesine kadar mağaralarda yaşadığını nereden biliyoruz? Kalıntılardan. Birçok arkeolojik kalıntı mevcut. Aşağıya hemen şöyle beş dakikada buldum. Linkleri ekliyorum. Bazı mağaralarda yirmi bin yıllık, bazı mağaralarda yirmi iki bin yıllık, yirmi yedi bin yıllık, otuz beş bin yıllık, kırk, kırk iki, kırk beş bin yıllık, elli bin, seksen bin, yüz bin, yüz on bin, yüz elli bin, yüz altmış bin, iki yüz on bin, iki yüz elli bin yıllık kalıntılar var mağaralarda. İnsan kalıntıları. Mağaraların içinde, mağaraların tam girişlerinde ve mağaraların hemen dışında, yani beş metre, on metre, yirmi metre dışlarında, yani mağaraya girişe on beş yirmi metre kala mağaranın ağzında ve mağaranın içlerinde dünyanın çok farklı mağaralarında insan kafatasları, insan çene kemiği, kaval kemikleri bacaklarında insan kalıntılarına rastlıyoruz. üç yüz bin yıllık kalıntılar var. Tabii bu araştırmalar arttıkça, eğer de korunabildiyse daha da eski kalıntılar bulacağız.
Yani insanlar milattan önce on bine kadar mağaralarda yaşamışlar. Bunları kalıntılardan biliyoruz. Hemen ikinci soruya geçelim bu durumda. Madem mağaralarda yaşadılar. İnsanlar neden mağaralarda yaşadı? Hemen bu sorunun cevabına hemen bir soruyla başlayalım. Başlarını sokabilecekleri başka bir yer mi vardı? Bazen caddede yürürken, özellikle kış aylarında, yağmursuz olduğu zamanlarda caddede yürürken tam böyle bize yandan rüzgar eser ama bir binanın önüne geçtiğimizde o bina rüzgarın bize gelmesini engeller, rüzgarı keser. Rüzgara maruz kalırken, caddede yürürken sürekli yandan rüzgar geliyor. Binanın önüne geçtiğimizde bir rahatlama hissederiz. Rüzgar çarptığı yüzeyin sıcaklığını alarak uzaklaştırır. Yani bize çarptığında rüzgar bizim ısımızı birazını alır ve götürür. Üşürüz dolayısıyla. Böyle kuytu yerlerde, ağaçların arkasında hatta, mağaralarda bu rüzgarlar olmaz. Şu an bazı e, videolar mevcut YouTube'da. İyi ki de çekiyorlar. E, bazı insanlar YouTube kanallarında ahşap bir bina, bir kulübe daha doğrusu, nasıl yapılır bunun videosunu gösteriyor. İyi ki de yapıyorlar. Yani hani içimizde kaç kişi bunu biliyor? Hani marangozlar hariç. Bu konu üzerine eğilmemiş, bunu merak etmemiş insanlar hariç. Hangi kalısı ne şekilde koyacaksın? Dengeli bir binayı nasıl yapacaksın? Bazı insanlar bunun videosunu paylaşıyor. Mesela bazı başka insanlar da çamurdan, topraktan nasıl bir kulübe inşa edilir? Bunu anlatıyorlar. Ama burada bir nokta var kaçırmamamız gereken. Bu insanların yaşları yirmili yaşlarında, otuzlu yaşlarında, kırklı yaşlarında insanlar. YouTube kanalı açmışlar ve bunu anlatıyorlar. Yani modern dünyada doğmuş, bin dokuz yüz seksenlerde, bin dokuz yüz doksanlarda doğmuş, hatta iki binlerde doğmuş gençler bir kulübe nasıl yapılır? Bu bilgiye zaten sahipler. Ha, eğer sizin yaşam tarzınızda yaptığınız işte bu yoksa elbette bunu bilmiyor olabilirsiniz ama bazı insanlar bunu merak ediyor ya da öyle ortamlarda doğup büyüyorlar. İnsanlar kendi kulübelerini inşa ediyor. Bu bilgiye sahipler. Bu bilgiyi alabilecekleri kaynaklar var. Ama üç bin, üç milyon yıl öncesinden milattan önce on bine kadar elbette bu dönemin alt aşamaları var. Bir önceki izlencede de bahsettiğimiz gibi. Taş devrini birçok döneme ayırıyorlar. iki bin, beş bin, on bin, yirmi bin yıllık dönemler.
Ama milattan önce on bine kadar böyle bir bilgi yok. Bir e, ifade vardır. E, en azından e, benim köyümde böyle bir ifade vardı. Hani böyle pek giyinmeden dışarıya çıkan çocuklara biz çocukken şey derlerdi. Hani yani bir giyin, buzağı gibi dışarıya çıkma diye. İnsanlar en düz ve amiyane tabirle bu şekilde yersiz, yurtsuz, evsiz, barınaksızdılar. Soğuktan, kışın ağır koşullarından, yağmurdan, rüzgardan korunabilecekleri en temel yer, belki de en önemli yer mağaralardır. Bundan korunabilmek için. İkinci sebep, bundan elli bin, yüz bin, üç yüz bin, beş yüz bin yıl önce şu an olduğu gibi etrafta bir sürü yırtıcı hayvan var. Bir sürü yırtıcı, vahşi canlı var. Herkes kendi avını peşinde koşuyor. Onu yiyip hayatta kalmaya çalışıyor. Ayılar var. Şu an çıplak elle hangimiz yabani bir ayıyla başa çıkabiliriz? İşte insanlar mağaralara saklanıyorlardı. Mağaralarda yaşıyorlardı. Mümkünse ağzı daha dar olabilir. Ve kapılarına büyük ihtimal büyük taş kütlelerini koyuyorlardı. Daha büyük canlılar, onlar insanlar uyurken gelip onları öldürmesin diye. Şu an doğaya baktığımızda biz bazı YouTuber'ların anlattığı gibi, yani bir ahşaptan kulübe nasıl yapılır ya da topraktan kulübe nasıl yapılır? Biz insanlar bunu biliyoruz. Hatta şu an yanımda da bir inşaat oluyor. Şu an buraya da bir ev yapıyorlar. E, Altta gelen ses o inşaatın sesleri. Oraya da bir betonarme bina yapıyorlar. Ama şu an hiçbir hayvan başını sokabileceği bir yapıyı yapmayı bilmiyor. Dolayısıyla biz insanlar dışındaki bütün hayvanlar, bütün canlılar yaşamak için özellikle özellikle uyurken, özellikle uyurken, uyanıkken de soğuktan korunmak için ya da daha büyük canlılardan saklanmak için hala mağaraları, hala ağaç kovuklarını, hala kuytu kenarları kullanıyor. Çünkü onlar bizim gibi başımızı sokabileceğimiz yapılar yapmayı bilmiyorlar.
Toparlayacak olursam, biz mağara dönemini biliyoruz kalıntılardan. Neden mağaralarda yaşadılar? Çünkü yaşayabilecekleri başka hiçbir yer yoktu. Yani vakti zamanında mağaralarda hayat vardı. İnsanlar yaşamlarını orada sürdürdüler. Şöyle bir interneti kurcalarsanız iki bin yıllık, iki bin beş yüz yıllık, üç bin yıllık e, depremle ya da yanardağ patlamalarıyla suyun altında, denizin altında kalmış yapıları görürsünüz. Deriz ki burada bir şehir varmıştı. Burada bir bölge varmıştı. Burada bir hayat varmış idi. Hani buralar hep dutluktu gibi. Dut ağaçları vardı. Mağaralarda da ortalama üç milyon yıl boyunca hayat vardı insanlar için. Bir sonraki izlencemizle bu mağara hayatını konuşmaya başlayacağız. Tabii bizi ilgilendiren çerçevede, kadın erkek ilişkileriyle ilgili olan çerçevede gerekli bilgileri vererek bu mağara hayatını konuşacağız. Bundan sonraki süreçte umarım net olmuştur. Çok kısa bir süreç içerisinde tekrar birlikte olacağız. Lütfen kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.